Bir gün Ali Murtaza radıyallahu anh Hazretleri Resulullah Efendimiz cehennem ve mahşer yerinin şiddetinden bahsedince hazal yaprağı gibi titremeye başlıyor. Geliyor Mescid-i Nebeviye'ye. Ya Ali, sıtma mı tuttun, bu nedir diyor. Ya Resulallah, cehennemden mahşer yerinden bahsettin. Acaba Allah'a kurbiyet peydah edecek. Allah'ın rızasını bulacak. Allah'ı sevecek. Allah'ın sevdiği kul olması için bana bir amel tarif et diyor. Ya Ali otur. Ellerini tutuyor, dizleri dizlerine dayıyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Ya Ali sen söyle. Gözlerini yumuyor. Ali Murtaza radıyallahu anh Hazretleri o da başlıyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Ya Ali, şeriat emir ve nehyindir. Yapmayanlara azap var. Tarik Allah'a giden yoldur. Kardeşim tarikat değil, insanlara mal edilmez. Allah'a giden yol. Allah habir, haberdardır. Bu yolu Resulullah Efendimiz'e açmış, Miraç yolunu, seyri sülük yolunu, Allah'ın veli yolunu, evliya yolunu açmış Allah'ın Resulü. İnsanları, ümmetini davet ediyor. Gelin Allah'a gelin diyor. Allah'a kurbiyet peydah edin. Şu nefisle cihat edin. Allah'ın veli kullarıyla beraber olun. Salihlerle beraber olun. Nasıl ki Eshab-ı Kehf'in bir kelpini misal veriyor. Kehf diyor ki Eshab-ı Kehf 7 kişiye: Ey Allah'ı sevenler, gaybe iman edenler, ahir zaman Nebisi Muhammed'in ümmeti olan sizler, ne olur beni de yanınıza kabul edin. Ben size av getiririm. Düşmanların yolunu sapıtırım. Ben kendimi onlara feda ederim. Sizin yolunuzu gösteririm. Ne olur beni kovmayın diyor. Kes kes. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri hoşuna gidiyor da işte beni seven dostlarıma tabi olan o kelpi de diyor cennetlik yaptım. Ama ne yazık şimdi Allah'ın dostlarına düşmanlık var. Tarikat neymiş? Şeriat neymiş? Bunlar nedir safsata? Daha duyulmamış, şudur budur diye Allah'ın ayetlerini dahi cüret ediyorlar, iftira ediyorlar.